Hocam son sorum, sosyal medyada çok gördüm bunu. Benim de gerçekten yüreğimi çok yaktı. Zannediyorum ki 18 Türk Tebriz'de bu saldırılarda hayatını kaybetti. Sayı değişmiş olabilir. İsrail neden özellikle Tebriz'i de hedef aldı? Oradan Türkiye'ye ya da işte Türk devletlerine bir mesaj mı vermek istedi? Yani yorumlar bu yöndeydi. Bu doğru mu değil mi, yoksa bir komplo teorisi mi? Bunu sorayım.
Bu öncelikle doğru değil. Doğru bir tahlil ya da söylenti değil. Çünkü bu mantıkla bakarsak işte Huzistan bölgesini vurdu. Orada Araplar var. Loristan'ı vurdu. Orada Lorlar var. Kirmanşah'ı vurdu. Orada Kürtler var. İşte Tahran'ı vurdu. Orada Netanyahu'nu çok seviyoruz falan dediği Farslar var. Ya da Isfahan'da falan. Tabii Tahran'da çok sayıda Türk de var elbette. Tebriz'i de vurdu. O zaman orada Türkler var. Yok, böyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Daha önce de zaten bu tarz müdahaleler yaptı. Geçen sene de oraya saldırılar düzenlemişti. Çünkü Tebriz İran'ın stratejik anlamda hem İran'ın en büyük kentlerinden bir tanesi hem de stratejik anlamda özellikle hava kuvvetlerinin çok kritik üslerin olduğu bir bölge.
Hı hı.
Zaten dikkat ederseniz sadece Tebriz'i de değil, sizin hatırlattığınız gibi bir sürü yeri vurdu.
Evet.
Tahran'ı vurdu, İsfahan'ı vurdu, Kirmanşah'ı vurdu, efendime söyleyeyim Loristan'da belli bölgeleri vurdu, Şiraz'ı vurdu.
İran için kritik olan bölgeleri vurdu.
Evet, dolayısıyla bunun tamamen İsrail'in daha önce belirlemiş olduğu stratejik noktalardan biri olmak dışında bir anlamı olduğu kanaatinde değilim. Bu evet, yani zaten şöyle de bir durum var. Eğer böyle bir amaç varsa ve diyelim Tebriz'e aşırı güç kullanımında bulunmuş olsa Netanyahu, bu Netanyahu'nun amaçlarıyla da çok fazla uyuşmuyor. Çünkü bu defa normalde İran rejimiyle biraz sorun yaşadığı düşünülen en azından belli bir bölümü Türk nüfusunu daha da rejime angaje eder bu tarz davranışlar. Ben tamamen İsrail'in kendince stratejik hesaplarının bir parçası olduğunu düşünüyorum.